Efendim?
Abi ben Şirin'i bırakıp geliyorum. Bir şey istiyor musun?
Yok çocuklar, sağ olun. Ha Şirin. Her şey için teşekkürler. Eline sağlık.
Ne demek? Burası artık benim de evim. Ha bu arada ben bana verdiğiniz kitabı da götürüyorum yanımda. Figen Hanım gelene kadar okurum, hazırlanırım ben.
Fügen, Fügen, Figen değil. Bak en çok sinirlendiği şey ismini doğru söylüyor. Gerçekten çok kızıyor.
Tamam, pardon Fügen. Fügen. Cesur Bey, biz Fügen Hanım'ı bu evde çok güzel ağırlayacağız. Siz hiç merak etmeyin.
Hiçbir şüphem yok ona zaten.
Vallahi Şirin şimdiden Bakıcı Hanım'la konuşmaya başladı. Ne yer ne yemez. Bütün sevdiği yemekleri ezberliyor.
Beyaz zambaklardan hoşlanırmış. Sühan bahsetti.
Hmm.
Hı? Her gün seradan taze çiçek yollayacak.
Bak buna çok sevinir işte. Ben de tabii.
Ee, şey, keşke siz de bizimle gelseniz şimdi. Annem salep yapmış.
Rahat bırakalım istersen ya.
Ne de güzel olur. Sıcak sıcak tarçınlı. Hem Sühan da çok sever.
Ben de çok severim.
Ya öyle mi? Hadi o zaman.
Peki. Gelin hanımı kıramayacağız Kemal.
Tamam abi haklısın.
Tam uyumak üzereydim. Ne oluyor ya?
Ay uyumaz bu saatte misafirimiz var.
Ne misafiri? Ne iş var burada? Ne oldu?
Hem salep içmeye davet ediyorsun hem ortalarda yoksun. Çok ayıp.
Rüya gördün galiba sen.
Ee, hadi madem için sıcak sıcak, salebin devamı var.
Şirincim çok teşekkürler. Ellerine sağlık. Gerçekten mis gibi kokuyor.
Afiyet olsun.
Çok güzel. Davet için sizden ödünç aldığımız malzemeleri geri getirdik. Şirin de sağ olsun bana salep ikram etti. Tarçın.
İstemem.
Daha iyi misin?
Hı hı. Evet. Hatta birazdan dışarı çıkacaktım. Bülent yarın yolcu, onunla buluşacağım gitmeden.
Hı.
İyi olduğunu gözlerimle gördüm ya. Rahatladım.
Üstüme düşülmesinden pek hoşlanmam.
Ben de içimden gelmeyen hiçbir şey yapmam. Zamanla birbirimizi tanıyacağız. Önümüzde daha yüz yüze bakacağımız uzun yıllar olacak.
İyi geceler.
Ee, Sühan, senden bir şey rica edeceğim. Bak, benden uzak durmak için Bülent'e koşma.
Yine haddini aşıyorsun.
En büyük engeli sen koydun madem, senin engelin benim dedin. Tamam, problem yok. Ben o engeli aşmayacağım. Ama sen de lütfen benim yüzümden hata yapma. O adama ümit verme.
Şimdi tek konumuz bu mu? Sühan, Bülent, Cesur. Öyle mi? Yani senin kafanda, gündeminde başka bir şey yok, ha? Yoksa konuyu mu değiştirmeye çalışıyorsun? Kafanda, gündeminde başka bir şey var ama sen dikkatleri mi dağıtmak istiyorsun?
Ben senin dikkatini mi dağıtıyorum? Evet, benim başka bir gündemim var. Bilmek istiyor musun bunu? Hı? Aslında derdimin ne olduğunu bilmek ister misin Sühan?
Evet.
Anneme verdiğim sözü tutacağım. Bu yüzden buraya geldim. Korludağ'ın yazı da kışı da şahane olur dediler. Bize iyi gelecek burası.
Korludağ'da kış sert geçer. Hazırlıklı olsan iyi olur.
Peki.
Çok mu kızdın bana?
Bir daha sakın bana böyle emrivakiler yapma, sakın.
Tamam özür dilerim. Ya senden bahsederken o kadar samimiydi ki, o kadar hoştu ki. Böyle gözlerini daldıra daldıra. Ben de ne bileyim dayanamadım, sıcağı sıcağına tutup getirdim işte.
Yapma. Yapma. Bak bu adam keşke düşündüğümüz gibi biri olsaydı ama değil.
Ay Sühan hala düşündüğümüz gibi biri olsaydı diyorsun.
Ben bu adamdan ne kadar uzak durursam o kadar iyi, anladın mı?
Tamam peki tamam.
İyi geceler.
Allah rahatlık versin.
Raporun aslıyla sahtesini kimse ayırt edemeyecek.
Bundan sonra Tahsin Korludağ'ın elinde değerlenir.